Şimdi dolandırıcılık haberlerimiz de maalesef gündemden eksik olmuyor. Her gün yeni bir gelişmeyle birlikte, çünkü teknoloji geliştikçe dolandırıcılık yöntemleri de her gün başka bir boyuta atlıyor. Taklit çetesi ünlülerin sesini kullanıp başka ünlüleri dolandırdı. on bir kişilik çete polisin operasyonuyla çökertildi. Peki bunu nasıl yaptılar? İzleyelim.
Yapay zeka teknolojisi son dönemlerde giderek ilerlemeye başladı. G P T öğrenme modelleri aracılığıyla ses ve görüntü taklidi çok kolay bir hal almaya başladı.
Taklit edilen sesler, gerçeği yansıtmayan olaylar. Bu kez de ünlüleri ünlülerle dolandırdılar.
Ünlülerin ünlülerle dolandırılması söz konusu olmaya başladı. Seslerini, görüntülerini kullanabiliyorlar. Bir fotoğraftan, bir numune sesten bir konuşma üretebiliyorlar. Ufak bir fotoğraftan kişileri konuşturabiliyorlar. Hem görüntülü hem sesli bir şekilde taklit gerçekleştirebiliyorlar.
İzmir'de otel resepsiyonlarını arayarak kendilerini otel sahibi gibi tanıtan dolandırıcılar çalışanlardan tam on beş milyon lira para aldı. Ancak dolandırıcıların tek tuzağı bu değildi. Ünlülerin de sesini taklit ederek ünlüleri de dolandırdılar.
on beş milyonlukta bir vurgun yapıldı. Bu ciddi bir meblağ. Dolandırıcılar çok rahat bir şekilde bu sistemi kullanabilirler ve ses taklitleri aracılığıyla bırakın ünlü isimleri, sıradan isimler adına bile telefon arayabilirler ve böylece oradan para sızdırabilirler. Erhan Güleryüz adıyla işte Demet Akalın aranmış oluyor ya da işte Doğukan Manço ismiyle Beyazıt Öztürk aranmış oluyor. Duygusal bir yolla vatandaşları ya da ünlü isimleri de çok rahat bir şekilde dolandırabiliyorlar.
Çetenin Doğukan Manço ve Erhan Güleryüz'ün sesini taklit ederek ünlüleri dolandırdığı ortaya çıktı. O ünlüler arasında Demet Akalın ve Beyazıt Öztürk de vardı. Çete Manço'nun sesini kullanarak Ahmet Güvenç'i aradı. Abi acil paraya ihtiyacım var, evden ayrıldım dedi. Bunun üzerine Güvenç tam Manço'ya bin lira para gönderdi. Kendimizi bunlardan nasıl koruyacağız?
Bir kişi sizi arıyorsa, hele bir ünlü isim, topluma mal olmuş isim. Burada önce numaraya bakacağız. Bu numara nereden geliyor, nereden aranıyor? Burada direkt görüntü isteyin. Bu sizin hakkınızdır. Çünkü eğer görüntü istemezseniz, yani nasıl olsa bu gerçektir, doğrudur derseniz sizi ciddi manada dolandırabilirler. Telefondan gelen sesi mutlaka iki kere düşünün. Teyit ve mukayese etmeden asla ne kişisel bilgilerinizi verin ne de I B A N ya da E F T gönderin.
Olayla ilgili on bir kişi gözaltına alındı. Altısı adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken beş şüpheli ise tutuklandı.